Evet, herkese merhaba. Ee, şimdi sevmeyen kadar sevenlerim de var. Onlar için birkaç tane story çekmek istedim. Kötü bir gündü dün. Ee, çok zordu. Yani tekrardan hakimin karşısına çıkmak, konuşmak, hele ki böylesine bir şey için benim için çok utanç vericiydi. Yani belki beni iyi görüyorsunuz ama ben iyi değilim. Hala çok ciddi acı çekiyorum ve çok ciddi travmalarım var. Ve bunları atlatamıyorum. Ne uyuyabiliyorum, ne uyanabiliyorum, ne uykudan tad alıyorum, ne yediğimden tad alıyorum. Böyle bir şey için adliyede olmak. Buraya yansıtmamaya çalışıyorum. Enerjik şeyler paylaşmaya çalışıyorum sizlerle. Hep böyle sevgi dolu anları, komik anları paylaşmaya çalışıyorum. Güçlü durmaya çalışıyorum ama demek ki güçlü durmaya çalışmamak lazım. İyi görünmeye çalışmamak lazım. Video kapattıktan sonra içimde neler yaşadım ben biliyorum. Sevmeyen insanların da hepsine hakkım helal olsun. Ama sadece şunu unutmayın. Benim her şeyden evvel oğlumdan da ziyade genç bir kızım var. Yorum yaparken lütfen ona göre yorumlar yapın. Her şeyi okuyor, her şeyden haberdar oluyor. Benim gösterişli bir hayatım yok. Burada bu arada paylaşım yaparken kimseyi rahatsız etmemeye çalışıyorum. Dikkat etmeye çalışıyorum. Yani iyi değilim. Psikolojik anlamda da iyi değilim. Çok yine olay boyunca içeride kalmak çok zor. Çok çaresizler yaşadım. Ve hala yaşamaya devam ediyorum. Ve dünkü o travma çok zordu. Bu kadar. Sadece konuşmak istedim. Kendimi ifade etmek istedim. Hiçbir şey söylemediğin zaman da arsız diyorlar. Söylesen de arsız diyorlar ama seven yine seviyor biliyorum. Kimseye zararım yok. Bir şey söylesem acındırıyor diyorlar. Öbür türlüsü seviyor. O onu yaptı, bu bunu yaptı. Onlar neden yargılanmadı? Neden biz demek istemiyorum. Ama neler görüldü? Örnek verip kimseyi de hedef haline de getirmek istemiyorum. Kimseyi üzmek istemiyorum. Bunlar bunu yapıyordu ve çok normal yaşıyorlardı da demek istemiyorum. Hiç kimse bir şey demedi. Yani buraya kadar gelmesi çok üzücü. Buraya kadar gelmesi gerçekten üzücü. Ne olursunuz. Hatalarımız olmuş olabilir ama bırakın biz de normal hayatımızı yaşayabiliriz. Herkesin bir psikolojisi var. Lütfen. Ve insanın psikolojisi, insanın akıl sağlığı, her şey. Sadece şey üzücü. Yani niye Dilan Polat? Her şey niye Dilan Polat? Ya bu çok artık çok kötü bir şey ya. Her şeyde Dilan Polat. Her şeyde Dilan Polat olması, Dilan Polat'ın yaptığı her şey. Diyorum ya, örnek verip kimseyi de hedef göstermek istemem. Yapmak istemem bunu da.